Arkadaşlar, benim kaç yılda bir hayalim var. Onu bugün anlatacağım. Zaten bu YouTube kanalı açma nedenim bile odu. Onu istememdi. Belki buradan para kazanıp biriktiririm diye. Ben kaç defa biriktirdim. Tam 1000 lira kaldığında alem alıp yemiş oluyordu. Yani alıp harcayıp yiyip sonra da geri vermiyorlardı. Ondan ben bu YouTube kanalımda belki para alırım diye girdim ama hiç para almadım. 0 0 0 0. Ama benim o hayalimi açıklayayım. ATV. Ben ATV duyduğumda şu motorlu ATV var ya, bilirsiniz. Benim küçüklüğümden beri ATV isterim. Doğum günümde belki alırlar dedim. Ben doğum günümde hiçbir şey almıyorlar. Ben 1 yaşındayken de almadılar. 2 yaşındayken, 0 yaşında derseniz onu da şu kadarlık bir biberon. Yarım. Buçuk. Buçuk bir biberon almışlar. Ona da 0 yaşındayım. Yeni doğmuşum yani. Doğduğum gün ben şu kadarcık cimrilikle. Minnacık. Şimdi o ne olarak kullanıyor? Onu üstüne ettik. Şey yapıştı. Onun bunun kadar minnacık. Kulağımdan bile küçüktü. Yani ben bu YouTube kanalı açmamın nedeni bir ATV. ATV hayalim var benim. Bu YouTube kanalından para kazanıp bunu küçük olsa da bir ATV almak istiyorum. Sürme yaşını tutuyor benim artık. Tık. ATV 16 yaş gitti. Bir 15'im 16'ya girer. Ben bu kanalı açma nedenim ya severek bu işi video çekiyorum ama kötü yorumlar işitiyorum. Şu ATV için. Parayla işim yok. Severek yapıyorum bunu. Ama ben bir ATV sevdası gibi bir şey. Ben ATV istiyorum çok acı. YouTube kanalını açma nedenim bu. Zaten bir tane daha doğru bir şey öğrendim. Ben 30 yaşından sonra ölecekmişim. Organlarım çürümüş benim. Bu YouTube kanalında yiyecek ye ye. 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 Benim organlarım çürümüş. Şişmanken daha sağlıklıydım. Hiçbir sorunum yoktu. Bu kanalı açtım. Şu deneme diyorlar, zayıflama falan spor derken organlarım bozulmuş ve 30 yaşında öleceğim. 30 yaşında ölmek benim için iyi de siz, işte alem üzülüyor.